Bismillah. Abi seninle beraber olabilmemizin imkanı yok. Bende balık var.
Sen bu tarafına geç abi.
Abi çabuk. Abi çabuk çık abi.
Al abi, al abi, al abi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Var abi, olmaz olur mu ya?
Var var var. İki tane palamut geliyor.
Hadi. Abi vatoz deme, kurban olduğum, öksüz de, kalkan de.
Kalkan, lüfer.
Ha? Palamut mu lan? Yusuf. Ah.
Ne geliyor? Hadi bu da palamut olsun.
Abi yenebilecek bir şey olsun da ne olursa olsun. Nasıl vuruyor be?
Ver abi, ver ayarı, ver ayarı.
Aa göründü vallahi. Uuu.
Of of of.
Yok. Oo köpek balığı tuttum lan.
Köpek balığı.
Siktir ya.
Lan nasıl tutuyorsun sen bu balıkları?
Lan kıracak oltayı, kıracak oltayı, kıracak.
Bunu da mı yemeyeceksin?
Oltayı kıracak.
Bunu atmasın herhalde, al yani.
Alayım mı bu? Yeniyor mu ki?
Abi yenmez mi o manyak?
Abi biri kamışı tutabilecek mi?
Neyle alacaksın?
Elden abi, neyle alacağız? Kakıç yok kimseden.
Adama bak, köpek balığı.
Ne şans var abi sen.
Ne olsa tuttu ya.
Oh! Vay maşallah be.